Herkese merhaba arkadaşlar. 12. Adam Tepki YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Volkan, arkadaşım Cemran.
Merhabalar herkese.
Bugün sizlerle beraber Kasımpaşa Fenerbahçe maçının tepki videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Bakalım nasıl mücadele olacak, hep beraber göreceğiz. Fenerbahçe forvetsiz sahaya çıkmış. Dizilimde biraz değişiklik var. İnşallah kazandığımız bir maç olur. Bir yandan da heyecanımız var. Ali Koç mu kazanacak, Saadettin Saran mı kazanacak derken seçimi yakından takip ediyoruz arkadaşlar. Şu anda bile takip ediyoruz. Son durum 200-300 oy farkla Saran öndeydi ama inşallah maçın devre arasında Saadettin Saran'ın başkan seçildiği haberini alırız. Aksi takdirde Ali Koç başkan seçilirse eyvahlar olsun, vay halimize diyorum. Cemran, senin söylemek istediğin bir söz var mı?
Vallahi hocam, Saadettin Saran başkanlığa koşarken Fenerbahçe'nin de Kasımpaşa deplasmanında iyi oyunla galibiyete koşmasını diliyorum. Ama pek fazla da ümidim yok, öyle söyleyeyim.
Evet, şu an her sandıkta Saadettin Saran önde çıktı.
Hayırlısı.
Bakalım neler olacak. Başkanlık yarışında kim kazanacak bunu göreceğiz. Fenerbahçe için hayırlısı neyse o olsun. İnşallah kazandığımız bir maç olur. 3 puan aldığımız bir maç olur. Çünkü daha fazla puan farkının artmasını istemiyoruz. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tepki videosuna bol bol hype puanı vermeyi unutmayın. Buradan da canlı yayınlarımıza gelerek bizlere süper chat desteği atan sevgili değerli kardeşimiz Kardeşler Erkek Kuaförü'ne buradan kucak dolusu sevgiler ve selamlar diyoruz arkadaşlar.
Çok çok selam olsun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, her iki takım da sahadaki yerini aldı. Fenerbahçe sarı formayla sahaya çıkıyor. Kasımpaşa deplasmandayız. İnşallah kazandığımız bir maç olur diyoruz. Bir yandan da oylamayı takip ediyoruz. Heyecanımız yüksek.
Bu tarafta başkanlık seçimi, bu tarafta maç.
Burayı da çevirebiliriz bir ara, kamerayı oraya doğru yönlendiririz.
Bakalım hayırlısı olsun. Böyle Saran başkan yazarsa göndeririz hocam. Sıkıntı yok. Hocam Talisca forvette.
Evet, Talisca forvette, Fenerbahçe forvetsiz sahaya çıkmış. 4-6-0 gibi.
Allah belanı vermesin var ya.
Ne oldu lan, pozisyon mu?
Ederson gitti, topu kaptırdı.
Aman Ederson dikkat, gözünü seveyim bak.
Hadi oğlum vur. Gol!
Gol! Asensio açılış yaptı.
Asensio!
İspanyol boğası Asensio açılış yaptı.
Asensio! İşte bu be!
İspanyol boğası Asensio.
El Matadore!
El Matador, İspanyol boğası Asensio. Asensio.
Çok güzel bir gol. Kerem Aktürkoğlu, Asensio işbirliği hocam.
Asensio. Asist Kerem Aktürkoğlu, gol Asensio.
Offside yok, temiz gol.
Offside yok, temiz gol. Kerem Aktürkoğlu'nun asisti, Asensio'nun golü be.
Çok güzel gol hocam.
Bravo Asensio, temiz bitiriş.
İspanyol boğası kaleci koltuk altından kaçırmış. Kalite abi Asensio ya.
Yani vuruşundaki güzellik de. Kaleci tabii koltuk altından kaçırmış ama yine de güzel bir pozisyon oldu. Güzel atak geliştirdi Fenerbahçe.
Güzel işte vur.
Yapıştır!
Gol.
Ah be, adamı sırtına çarpmasa goldü var ya.
İrfan sever böyle. Bile şu Ali Koç'a var ya, şu seçimde 11.000 tane oy çıkması bile skandaldır. 7-8 senede yapı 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 diyerekten bizi taraftarları uyutan, kandıran bir adama 11.000 oy çıkması bile skandaldır ya. Vallahi Saadettin Saran normalde açık ara kazanması lazım ya.
Gücünü sevdasından, GS'sinden alan Ali Koç'a güle güle baba.
Güle güle Ali Koç. Güle güle.
Güle güle.
Artık Icardi de şöyle bir Ali Koç forması giymez artık.
Asensio. Hocam yani şöyle 17 dakikaya baktığımızda golden sonra pek bir etkinliğimiz yok.
Aynen.
Biraz daha böyle Kasımpaşa'ya karşı daha etkili bir oyun oynamamız gerektiğini düşünüyorum. Ama Fenerbahçe öyle oyun anlamında henüz etkinliğini, baskısını kuramadı. Ne düşünüyorsun?
Daha iyi oynamamız lazım. Topun bizde olması lazım. Bence 2-3'ü bulmamız lazım.
Net yani.
Maçı koparmak gerekiyor.
Aynen. Bu arada seçimi de takip ediyoruz dostlar.
Gidiyorsun. Buraları terk ediyorsun. Sen başka diyarlarda, biz de huzur içinde sana bay bay ediyoruz. Oley, oley.
Oley!
Saadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran.
Saadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran.
Oley, oley.
Oley! Oley!
Saadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran.
Saadettin Saran, Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran.
Hocam Ali Koç geldiğinde de ben meşale yakıp sevinmiştim. Ama Allah'a şükürler olsun Ali Koç'tan bizi kurtaran Rabbime.
Allah'ım bugünleri görmek de varmış.
7 senede onlarca teknik direktör, onlarca futbolcu yapı dedi, insanları kandırmaya çalıştı. Ondan sonra rezillik üstüne rezillik, bütün galibiyet serilerini bitirdi. Galatasaray'a bedavadan kupa verdi.
Hadi oğlum Asensio. Hadi oğlum Asensio.
Bütün rezillikleri yaptı. Bütün rezillikleri yaptı.
Ya Talisca ya.
Çok şükür Ali Koç gitti be. Allah şükürler olsun ya. Ezan okurken dua ettik. Ali Koç seçilsin diye Rabbim kabul. Ali Koç tövbe estağfurullah.
Ya oğlum sen manyak mısın sabahtan beri ya? Sen bir şey söyleme abi.
Ezan okunurken Saadettin Saran seçilsin diye dua ettik. Allah şükürler olsun ki Saadettin Saran Fenerbahçe yeni başkanı seçildi.
Yapma, yapma. Tamam bir şey yok. Lan bir şey yok ya. Ne faulü lan?
Ya buna faul verilmez lan.
Neyi var bunun ya?
Vallahi buna faul verilmez ha. Vallahi buna faul verilmez ya. Adam düşüyor yere faul. Bak.
Hiçbir şey yok ya.
Lan hiçbir şey yok lan. İtmiyor bile İrfan ha. Aman. Aferin Şikrinyar, aferin Şikrinyar, aferin Şikrinyar.
Yürü lan yürü.
Oo Şikrinyar.
Yürü.
Çok büyük darbe hocam.
Hadi Kerem atarsın. Yürü Kerem yürü. Vur.
Sevinmem dedim, sevinmem dedim.
Ya yapma oğlum şunu ya.
Atma.
At şunu işte ya.
Hocam. Şikrinyar'a çok kötü bir faul var ama.
Orada sarı kart çıkması lazım.
Şikrinyar'a çok kötü bir faul var.
Sarı kart.
Hocam.
Hocam bu ne? Oo kırmızı.
Bak.
Kırmızı diz atıyor diz. Ben diz demişim. Bak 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 ayağa bak ayağa bak. Sırtına tekme atıyor bak. Bak.
Aa, sonradan tekmesi var.
Kırmızı bu ya.
Sonradan bir tekrar bir daha hamlesi var şöyle.
Şöyle vuruyor abi sırtına doğru.
Sarıyı gördü ama tartışılır.
Bence VAR'dan değişir. Şu hamle var abi.
Sarıyı gördü ama tartışılır. Sonradan hamlesi var.
Sallıyor bacağı.
Sonradan hamlesi var.
Bak bak görüyor musun?
Hocam kırmızı kırmızı.
Hoca bu kırmızı ya.
%100 kırmızı ya. Sandık kararına saygı duyacağız.
Aha VAR'a gidiyor.
VAR'a gidiyor değil mi?
VAR'a gidiyor. Kırmızı kart abi tartışmasız ya. Adam dizi şöyle sallıyor.
Hocam üzerine, evet şöyle üzerine doğru bir darbesi var.
Kramponun altını. Tekme atıyor abi, tekme tartışmasız.
Bak ilk müdahalesi sarı kart ama sonrasından yaptığı hamle onu kırmızıya çevirttiriyor.
Baksana bak bak. Ha şuraya.
Çünkü sonradan ayağının şeyle sırtına doğru bir tekmesi var.
Doğru karar. Doğru karar net.
Skriniar'ı sakatlamaya yönelik bir hamle yaptı orada. Güle güle Cafu.
Hayır neye itiraz ediyorsun? Salak mısın? Sensin dizi bacağı sallayan sensin.
Oğlum sen tekme sağladın.
Neye şaşırıyorsun ya?
Adama tekme sağladın, bacak sağladın.
Allah Allah. Hala bacağını gösteriyor adam ya.
Adama bacak sağlıyorsun orada, beline doğru bir tekme atıyorsun adamın. Ali Koç hakkınızı helal edin demiş hocam.
Ya ne hakkı, haram zıkkım olsun ya.
Ama ben de hakkımı helal etmiyorum.
Haram zıkkım olsun ya.
O çocukların gözyaşlarını unutamıyorum.
Haram zıkkım olsun ya.
Bak o çocuklar, ağlayan çocukların gözyaşlarını unutmuyorum. Ben de ağladım. Kendim de şahsen ağladım. Galatasaray'a karşı aldığımız mağlubiyetler, verdiğimiz bedava kupadan sonra ben de çok üzüntülü günler geçirdim. Yani gerçekten ben de helal etmiyorum hocam.
Galatasaray Osimhen'i iyi ki aldı. Fırsat transferiydi diyen bir başkana ben niye hakkımı helal edeyim ya?
Galatasaray'a bedava kupa veren bir başkana ben niye hakkımı helal edeyim?
Niye ben helal edeyim abi? Çocuklar orada rezil eden adama ben niye hakkımı helal edeyim ya? Yapıyor ya.
Bir şey yok kanka da yani.
Yok bir şeyinden değil. Ya Fred ne yapıyorsun ya? Oyuncağın topu sokacağım ha. 50 tane top kaybettin lan.
Dikkat dikkat.
Geri zekalı orta saha. Bu kadar salak bir adam yok ya.
İşte Ali Koç'un en büyük hatalarından bir tanesi. Fred'in yerine 8 numara almaması. Buydu. Biz ısrarla dedik ki 8 numara alın ama siz ne yaptınız?
Salak herif ya.
8 numara almadınız.
Top oynadığı yok ya bu adamın. Ne oynuyor abi Fred?
Fred'den olmaz. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. İlk yarı Fenerbahçe 1-0 önde kapattı ama 2-0 3-0 olması lazımdı. 1-0'dan sonra oyun ciddi anlamda düştü. Kasımpaşa kırmızı kart gördü ki haklı kırmızı kart. Doğru bir karar verdi hakem burada. VAR'dan yine kırmızı karta döndü. Bakalım ikinci yarı nasıl olacak? Bence 2-3 atıp rahatlamamız gerekiyor. İkinci yarıda görüşmek üzere.
Evet dostlar, ikinci yarı için takımlar sahaya çıktı. Oyuna Bartu giriyor. Gördüğüm kadarıyla Fred yok. Evet, Fred'in yerine Bartu oyunda ikinci yarıda. Sadettin Saran biliyorsunuz başkan adayı oldu. Şu an konuşma yapıyor. Ali Koç'la beraber.
Bu arada Ali Koç da birleştirici ve bütünleştirici bir konuşma yaptı yani.
Ali Koç da tebrik etti de.
Aynen.
Bilmiyorum, yarın resmi sonuç TÜZÜ'ye göre yarın açıklanacakmış resmi sonuçlar.
Herhangi bir değişiklik olmayacak tabii ki yani.
Ama muhtemelen aynen. Sadettin Saran başkan diyebiliriz yani.
Yani Fenerbahçe oyun anlamında berbat. Bu hocadan hiçbir bok olmaz. Bak net söylüyorum, hiçbir bok olmaz. 10 kişi Kasımpaşa. Pozisyon yok ya. Kafayı yiyeceğim burada arkadaş.
Ulan madem Fenerbahçe'nin başkanı değişecekti. Yani belki yeni gelen başkana ya da ne bileyim bir danışsaydınız, adaylara danışsaydınız bu hocayla keşke yani anlaşmasaydınız. Bilmiyorum da erken mi konuşuyoruz ama yani.
Ya böyle bir şey var mı ya? Erkenim var abi, Kasımpaşa 10 kişi ya. Pozisyon yok, şuraya bak. İyi takım olsa karşında ne bok yiyeceksin? Bu futbolda kime karşı oynayacak? Kasımpaşa'ya oynarsın anca.
Ya ben demiştim ki Ali Koç giderse şampiyon olmuş kadar sevineceğim diye. Ama harbiden var ya şu an şampiyon olmuş kadar seviniyorum gidişini. O kadar mutluyum ki yemin ediyorum o kadar mutluyum ki bu gece güzel uyuyacağım ya. Bu gece vallahi sağlam uyku çekeceğim ya.
Kafa rahat.
Kafa rahat uyku çekeceğim bu gece ya. Ama hocam 2018'de gerçekten Aziz Yıldırım'a yaşattığını bu kongre sürecinde yaşadı. Yuhalandı, ıslıklandı, sana muhtaç değiliz dendi, birçok şey yaşadı.
Aynen öyle.
Bir gerginlikler yaşadı. O yüzden bu hayatta yani yaşattığını yaşarsın hocam. Net. Bu hayatta yaşattığını yaşarsın.
Yani Fenerbahçe kardeşim 10 kişi kalmış Kasımpaşa'ya şu ana kadar 60 dakikada 3 tane atamıyorsa bıraksınlar abi bu işi. Pozisyon da yok abi, pozisyon da yok. Ben anlamadım ya. Çıkar ya, Talisca'ya bu kadar nasıl müsaade ediyorsun? İlk yarıda çıkması lazım abi. Kredisi yok mu adamın ya? Var.
Talisca çıkardı, çıkarttı Talisca'yı.
Onun ilk yarı çıkması lazımdı oğlum. Hiçbir artısı yok ki takıma. Ne yaptı? Hadi oğlum atsana, bomboş.
Başkanlık seçimi olacak.
Ne yaptın oğlum ya?
Çok gerisine attı ya.
At En-Nesyri'ye tekrar. Ulan En-Nesyri. Offside mı? Yo. Oğlum o kadar güzel pozisyon nasıl bok etti ya? Ya İrfan mücadele etsene oğlum ya. Mücadele etsene lan.
Oo, bravo size.
Seni kaptırdın top yüzünden gol yiyorsun ya.
Bravo size. Bravo size. Bravo bravo size bravo.
Ya İrfan Can'ı gördün mü?
Evet gördüm İrfan Can'ı. Ya kaptırdı topa bak ya. Gol gelecek dedim ama değil mi? Vallahi gol gelecek dedim ya.
Ya abi yok ya. Bir sikim olmaz abi.
Bravo size, bravo bravo bravo.
Vallahi bir bok olmaz ya. Söylemekten bıktım ya.
Bravo size. Ulan rakip 10 kişi lan. Rakip 10 kişi, 10 kişi. Rakip 10 kişiye çıldıracağım.
Şuraya bak ya.
Ya bana kafayı yedireceksiniz.
Mücadeleye bırakıyor adam ya.
Rakip 10 kişi.
Adam mücadeleye bırakıyor. Niye mücadeleye bırakıyorsun ya? Şuraya bak ya. Şuraya bak. 7. Niye koşmuyorsun adamın arkasından ya?
İrfan Can Allah aşkına ne yapıyorsun sen ya?
Ya çık git şuradan ya.
Ya rakip 10 kişi ya kardeşim, 10 kişiden gol yemeye utanmıyor musunuz siz ya? 10 kişiden gol yemeye utanmıyor musunuz? Rakip 10 kişi. Allah için rakip 10 kişi, utanın ya.
Bırakın ya. Burada bağırıyoruz.
Adamlar
Kıçımızı yırtıyoruz ya. Şu takım top oynayamıyor diyor. Götümü yırttım burada ya.
ilk yarıdan 10 kişi kalmışlar. El insaf ya. Siz top oynamıyorsunuz kardeşim ya. 1-1 kalmak nedir? 10 kişiden gol yenir mi ya?
Anlamadım ben abi. Vallahi anlamadım ya. Yok yani. Yok yok. Kıçımı yırttım ya şurada. Şu takım top oynamıyor. İrfan yok. Asensio yok. Kerem yok. Orta saha yok.
Hocam bu seneyi çöpe at.
Yok.
Bak bu seneyi çöpe at ha. Bak bu seneyi çöpe at. Sen 10 kişiden gol yiyorsan yazıklar olsun bak. 10 kişiden gol yiyorsan yazıklar olsun.
Vallahi yazıklar olsun.
Ya diyorum ya kanka, bu orta saha yok. Fenerbahçe'nin orta sahası yok abi, yok. Ne Fred'i var, ne İsmail'i var, ne Bartu mu?
Bartu ne ya? Bartu kim abi?
Ya kurban olayım yapmayın ya.
8 numara almayan Ali Koç'un suçudur bu işte.
Tabii canım. Adamlarda var, İlkay'ı var, Torreira'sı var, Sara'sı var, Lemina'sı var.
Hani devre arası alacağım dedi ya.
Şurada kalite farkına bak ya.
Devre arası 8 numarayı devre arasında alacağım diyordu ya Ali Koç. Aha devre arasında alırsın. Bay bay bak gittin. Ama bizim de ağzımıza ettin. Bak 8 numara almadın takıma, devre arası alacağım dedin. 8 numara almadın takıma. Şimdi Fenerbahçe'nin haline bak. Almadığın orta saha için puanlar kaybediyoruz biz ya. Yazık.
Yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun. Ben hiçbir şey demiyorum ya.
Bu teknik direktör kovulur abi, ben sana söyleyeyim bak.
Abi bir boka yaramaz ya. Bu Tedesco kimdir ya?
Bak bu teknik direktör kovulur. Öğrendi.
Penaltı. Yok mu lan? Hocam sanki penaltı gibi geldi bana ama.
Bakarız şimdi.
Ha?
Aa 2 geliyor.
Ha?
2 geliyor 2.
Ha? Ha?
2 geliyor 2.
Ha?
2 geliyor 2.
Allah'tan kötü vurdu. Allah belanızı versin ya.
Rakip 10 kişi bile utanmazlar.
Ya şurada 5 dakikada beni katil edeceksiniz ya.
Rakip 10 kişi bile utanmazlar sizi.
Puh! Allah belanızı versin ya.
Bile utanmazlar sizi rakip 10 kişi. Yok penaltı. Bu arada penaltı yok.
Bir şey yok ya.
Bu arada penaltı yok. İrfan Can Kahveci'nin pozisyonunda penaltı yok hocam. Ne?
Bunun bokunu yedik zaten golü.
Yani.
Oyununu oyna.
Ne diyor? Vara üstüne diyor kendine.
Ya VAR'a baksana diyor. Neye VAR'a bakacak? Geçen haftanın aynı bokunu yaşıyoruz ya. Geçen hafta da oynamadınız. Bu hafta da oynamıyorsunuz ya.
Bekle, bekle mi diyor?
Ya istediği kadar beklesin. Burada penaltı penaltı yok ya.
Penaltı yok ki.
Devam ya. Ne penaltısı? Burada penaltı mı olur ya?
Yok abi, İrfan Can'ın pozisyonunda penaltı beklemeyin ya.
Yazık ya.
Yani bizim böyle şeylere ihtiyacımız yok ki.
Yazık ya. Fenerbahçe'nin düştüğü hale bak abi.
Bizim ucuz penaltılara ihtiyacımız yok. Kaleci Bartu ya.
Bartu nedir ya? Bartu kim? Hayatında, kariyerinde nerede oynamış ya? Bartu nedir abi? Tedesco nedir? Zaten Fred kötü diye yanındakiler oyun oynamıyor diyoruz. Siz daha da kötüsünü alıyorsunuz ya. Ben anlamadım abi. İleri hücumda da yok kimse. Şuraya bak.
Hocam yapı mapı ayaklarını bırakın bak. Gerçekten bırakın. Takım top oynamıyor ya. Bak başkan değişti şu anda. Saran başkan oldu ama bu sene Ali Koç'a yazar. Yani eğer Galatasaray şampiyon olursa net bir şekilde Ali Koç'a yazar. Yani Saran'ın hiçbir suçu yok.
Ya arkadaş 25 dakikadır 10 kişilik kalmış takıma pozisyonu yok ya.
Kadroyu Saran kurmadı yani. Olmaz abi, sen orta saha transferi yapmadın ki. Yapmadın.
O özürlü hiçbir şey yapamaz amına koyayım. Futbolu unutmuş adam, Fenerbahçe'de sağ bek diye oynatıyorlar ya. Asensio çıkıyor, Szymański giriyor abi. Szymański.
Abi adam Asensio'yu çıkartıyor şaka gibi ya. Szymański'yi sokuyor, Asensio'yu çıkarıyor. Ya Asensio çıkar mı ya?
Ya mal mısın oğlum sen ya? Biraz takımı tanı artık. 3 haftadır şu takımla çalışıyorsun ya.
Abi şurada Asensio'yu çıkarmazsın ya. Vallahi çıkarmazsın ya.
Ya Szymański sana ne verebilir ki yani?
Hocam kazanamayacağız galiba.
Adamlar birbirinden sonra reaksiyon vermiyor. Şuraya bak ya. Fenerbahçe bu mu abi? Adam ayağına top gelsin diye olduğu yerde bekliyor ya.
Hocam biz bu maçı kazanamayız abi.
Risk alan kimse yok. Topu sahiplenen kimse yok.
Vallahi paramızı alabileceğiz mi?
Hadi ya bir tane iyi orta kes ya. Vur ya vur.
Gol olması lazım.
Ya Szymański ayağını Çocuğu ya.
Sakin lan.
Bir kere de gol at ya. Bir kere ya. Fenerbahçe'ye ne bok faydan var senin ya.
Hastasın lan.
Fenerbahçe'ye ne bok faydan var ya. Ya bir tane şutu gol yapacaksın. Altı pasın üstündesin ya. Ya. Allah Allah.
Abo adam çıldırdı la.
Ya kardeşim 1,5 sezondur gol atmayan adamı Fenerbahçe'de gol oyunu kurtarsın diye oyunu alıyor adam ya. Böyle bir şey var mı ya?
Bir de Asensio çıkararak.
Ya kardeşim bu adamın yardımcıları var, oyuncuları var. Bir takımına bak. Önceki o maçlarda ne yapmış? Kim sana kaç gol katkısı vermiş? Ya Szymański'nin aç 1,5 senelik verimliliğini aç ya. Hiç mi kafan yok? Hocasın sen. Akşama kadar orada yatacaksın, takımı tanıyacaksın yani. Bu işin bu senin. Szymański'den ne bekleyebilirsin ki yani? Adam topa vuramıyor ya. Ben şurada ne güzel maçımı izliyorum ya. 10 kişi kalmış takıma da rahat maç izlemeyeceksin. Biz ne zaman rahat maç izleyeceğiz abi? 10 kişi ya. Real Madrid'le mi oynuyorsun? Alt tarafı şurada oynadığın Kasımpaşa ya. Bir tane Hajradinović'i tanıyoruz senelerdir. Bir de Claudio Wink'i tanıyoruz. Başka tanıdığımız oyuncusu yok adamların ya.
Bu halde 2'yi yeme hocam.
Yani 2'yi de yiyebilir bu arada Fenerbahçe. Net. 80 dakika ya. İkinci yarıda pozisyonumuz yok ya. Şaka gibi. Vallahi billahi pozisyon yok ya. Şuna bak adamlar 2'ye atacak ha. Ha atın lan.
Aa geliyor işte. Gel atın lan.
Allah rızası için atın ya.
Atın lan, ver pası.
Salak herif.
Ver.
Atacaklar abi bunlar belli yani.
Bir uzun top da atar bunlar.
Burada söylüyorum ya. Sabahtan beri söylemekten dilimde tüy bitti ya. Puh.
Lan senin Allah belanı versin be.
Ben hoca diye getirelim ben.
Seni var ya hoca diye getirenim ben var ya, yazıklar olsun ya. Tedesco musun? Köksal baba mısın? Nesin anasını? Vallahi ben anlamıyorum. Zaten Köksal babaya da benziyorsun. Vallahi yazık günah. Senin oynattığın futbola ben var ya yazıklar olsun ya. Söyleyecek çok şey var da bir şey diyemiyorum yani. Ulan adamlar ilk yarıda 10 kişi kaldı ya. Utanmazsınız ya. Adamlar ilk yarıda 10 kişi kaldı ya. Adamlar ilk yarıdan 10 kişi kaldı. Oynadığınız futbola bak ya. Oynadığınız futbola bak ya. Yazık ya. Yani bu sezon tamam şampiyon olmayacağımızı biliyorduk ama daha erkenden de havlu atmayın ya. Vallahi erkenden de havlu atmayın ya.
Adam ayağında topu tutamıyor ya. Adam ayağında topu tutamıyor. Şu adamdan pozisyon çıkarmasını bekliyoruz. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Nasıl bir günah işledik ya. Ya bu adamı sağ bek diye nasıl getirebiliyorlar? Nasıl oynatabiliyorlar? Ben anlamadım ya. Ya ben bu adamı geçen sene Beşiktaş maçından sonra vallahi şu takımda tutanın Allah belasını versin ya.
Başka şansınız yok.
Bahçe ölmüş ölmüş. Bu Brown'u falan niye oynatmadı ki? Oosterwolde ne sike yaradı sol bekte ya. Ben Oosterwolde'nin bir kere ismini duymadım lan bindirmede. Niye Brown'u oynatmıyorsun ya?
Hocam ilk 11 yanlıştı bence.
Yanlış ya.
Bir yanımız yaprak döker, bir yanımız bahar bahçe. Oha 8 dakika.
Sırf Fenerbahçe gol atsın diye 8 dakika vermediyse ben de bir şey bilmiyorum.
Vallahi biz gol atana kadar 8 dakika uzatma geldi. Herhalde biz gol atana kadar.
Başka hiçbir şey bilmiyorum ben.
Bak bize kızıyorlar, primcisiniz. İşte siz prim yapıyorsunuz bilmem ne.
Ya Fenerbahçe muhteşem oynuyor ya, biz prim kasıyoruz amına koyayım.
Hocam bu maç sanki Fenerbahçe çok iyi oynuyor, biz prim kasıyoruz. Ne alaka hocam, biz primci falan değiliz. Bu maç 8 dakikalık ne olmuş da uzuyor yani. Bu maçta 8 dakikalık ne oldu da uzuyor? Bana bir bunu anlatsın.
Bir tane orta kesemiyor takım ya. Bir tane orta kesemiyor ya.
Allah aşkınıza ya.
Kafayı yiyeceğim ya. Bir tane orta ya.
İkinci yarı bir VAR kararı mı oldu? Bir sakatlık mı oldu? Bir şey mi oldu?
Bir tane orta kesemiyor takım ya.
Şu salaktan orta açıp da gol atmasını bekliyoruz takımın ya.
Hocam vallahi geç bu tarafa, ben tutamıyorum hocam.
Ya ne tutayım dayı, götümüze girmiş zaten.
Ne yapayım hocam, yapacağım bunu.
Ya üf, abi diyecek bir şeyim kalmadı artık. Vallahi diyecek hiçbir şeyim kalmadı ya. Yani futbol anlamında bilmiyorum ya. Yemin ediyorum hiçbir şey kalmadı artık. Gına geldi bana.
Teknik direktörlüğü bilmeyen adamı teknik direktör olarak Fenerbahçe'nin başına getirmişler. Şimdi soruyorum, 6 puan olur fark. Bak 4 puan, 2 buradan 6. Galatasaray kazanır, Konyaspor'u yener, 6 puan olur. Soruyorum, 6 puan farktan daha ligin ilk haftaları ya. Nasıl döneceksin? Galatasaray 2 maç mağlubiyet mi alacak? Geçen yıl adamlar bir mağlubiyet almışlar ya. 2 mağlubiyet mi alacak şampiyon olmak için? Bitti. Bitti. 2025-26 sezonu bana göre ağır favorisi Galatasaray'dır. Bak net söylüyorum. Yani iki kere mutluluk haram değil mi bize? Yani vallahi iki kere mutluluk haram bize. Al. İki kere mutluluk haram bize. Saadettin Saran başkan seçildi diye seviniyorduk. Burada geldik puan kaybettik. Kasımpaşa maçında. Ya abi adamlar 10 kişi kardeşim, adamlar 10 kişi. Bak beni var ya kafayı yiyeceğim. Allah çarpsın kafayı yiyeceğim ya. Adamlar 10 kişi ya. Adamlar 10 kişi, 10 kişi. İlk yarıda 10 kişi kalmış adamlara karşı sen top oynuyorsun. 2'yi, 3'ü, 4'ü atman gerekirken sen adamlara karşı gol atamıyorsun ya. Gol atamıyorsun ya. 1-1 berabere kalmak nedir kardeşim Kasımpaşa deplasmanında ya. Sen böyle puanları kaybedersen, Göztepe'ye, Kasımpaşa'ya kaybedersen, Samsun'a kaybedersen, ne bileyim sen bu adamlara, bu takımlara, Anadolu takımlarına, İstanbul takımlarına puan kaybedersen nasıl şampiyon olacaksın? Aha Galatasaray Konyaspor'u havada karada yener bence. Havada karada yener. Ve puan farkı 6'ya çıkar. 2 maçlık fark demek bu. Nasıl fark kapanacak abi? Bana birisi bunu anlatsın. Nasıl puan farkı kapanacak ya? Ya bitti abi. Bitti. Bak Fenerbahçe şampiyon olursa valla ben hiçbir şey demiyorum. Olamaz zaten. İmkanı yok. Gerçekten olamaz. Ama net söylüyorum. Bu sezon Saadettin Saran'a yazmaz. Yeni başkana yazmaz. 8 numara transferi yapmayan, Fred'in yerine orta saha transferi yapmayan Ali Koç'a yazar. Bitti gitti. Ben bu sezonun ağır bir şekilde Galatasaray'ın şampiyon olacağını düşünüyorum. Başka da hiçbir şey söylemiyorum. Tepki videosu yayında olacak. Kanala abone olursanız seviniriz. Bol bol hype ve puanı istiyoruz arkadaşlar. Beğeni atarsanız da çok seviniriz. İyi akşamlar hepinize diyecek hiçbir şey sözüm yok yani. Ne diyeyim.